Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için izleyene özel kahve falı yorumlayacağım. Yani enerjilerimizin de yardımıyla sizinle bir şekilde bu videoda buluştuysak eğer bilmenizi istiyorum ki ben bu falı sizin niyetinize içip kapattım. Ve yine sizin niyetinize lafımı uzatmadan hemen fincanımı açarak yorumuma geçeceğim. Fincanımı açarken çok kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız videolarımızın devamından haberdar olmak amacıyla kanalımıza abone olabilirsiniz diyorum. Ve fincanımı da açarak hemen geçiyorum. Burada aslında ilk olarak bir bayrak sembolü gördüm ben. Bunun anlamı aslında çok temiz. Esasen iki anlamı var. Resmi kurumdan gelecek iyi bir haberi anlatır ilk anlamı, ya da ikinci anlamı da böyle bir girişiminiz ya da beklentiniz varsa böyle bir kamu görevine başlamak şeklinde yorumlanır. Hani belki KPSS'ye girmek işte ya da bir devlet kurumunda bir işe başlamak gibi düşünebilirsiniz. Aslında diğer bir alt anlamı da mahkemeden gelecek temiz bir sonuç olarak yorumlanıyor ama o zaten ilk anlamıyla aynı gibi. Yani her halükarda tertemiz bir haber kapıda ve 40 gün içerisinde de bu haberi alıyorsunuz. Dediğim gibi yani resmi bir kurumdan gelecek iyi bir haber olarak algılayabilirsiniz bunu. Ben daha çok bu şekilde yorumladım. Bir de sizin ben şu sıralar bir tatminsizlik duygusu içinde olduğunuzu gördüm. Yani bir memnuniyetsizlik hakim hayatınızda. Hani sanki sonucu ne olursa olsun işler yolunda gitmiyor gibi hissediyorsunuz. Günlük hayatınızdaki birçok şey hani sizin sanki artık göreviniz gibi olmuş ve aradığınızı bulamamışsınız. Neyse bilmiyorum. Bazen ne istediğinizi de bilmiyorsunuz hatta. Böyle her şeyi bir kenara itip bir değişikliğe gitmek isteyeceksiniz kendi hayatınızla alakalı. Bunun için de kendinize biraz zaman ayırıp düşündükten sonra yapacaksınız bu değişikliği diye görüyorum. Yani bir çözüm buluyorsunuz yani. Hani aslında bir şeylerin bu şekilde gitmesini istemediğinizi anlayıp hayatınıza renk katacak bir şeyler keşfediyorsunuz ve o şekilde devam ediyorsunuz. 4 vadeye kadar da hayatınızda olacak bu değişiklik bu arada. Hani bilemem bu 4 günde olabilir, 4 haftada olabilir, 4 ayda olabilir. Çünkü net bir zaman çok yakın ya da çok uzun bir sürede diye göremedim ama sizin kendi isteğinizle bu değişikliği doğru hani bir şeyler keşfetmek gibi, artık hayatımda bunu istiyorum, ben artık böyle bir yola gitmek istiyorum dediğiniz bir şeyi aslında anladıktan sonra bir şeyleri değiştirme hayatınızda.
Bir de bir haberiniz var ama bu o kadar yavaş gelen bir haber ki. Yani aslında çok önceden almanız gereken ve çok önceden almanız gerektiği için de artık önemini yitirmiş bir haberden bahsediyorum. Bu haber de sanıyorum 5 hafta içerisinde kulağınıza geliyor ama dediğim gibi artık sanki iş işten geçmiş. Zaten hani siz öğrendikten sonra zaten çoktan olmuş, bitmiş. Hani bunun hayatınıza yansımaları neyse zaten bir anlamı kalmamış gibi gördüğüm bir şey bu. Burada da size bir uyarım olacak. Siz bazen farkında olmadan aslında iyi niyetinizle başkaları hakkında fikrinizi söylüyorsunuz bazı insanların yanında ama bu insanlar siz o niyetle söylemeseniz bile bunu dedikodu olarak kabul edip çevrenize yayıyorlar. Yakın bir zamanda da kulağınıza çalınabilir ama bundan sonrası için çok daha dikkatli olmanız konusunda en azından bir uyarı var. Evet, siz belki yani sanki şey gibi biraz ağzınızdan laf oluyor gibi de olabilirler aslında, sanki onların söylediği bir şey gibi. Yani işte atıyorum Mehmet hakkında ne düşünüyorsun gibi sanki soruyorlar. Yani siz de olumlu şeylerini söylüyorsunuz ama onunla ilgili gördüğünüz olumsuz bir durum varsa onu da bahsediyorsunuz ama onlar cımbızla olumsuz gördüğünüz şeyleri alıp sanki siz dedikodu yapmışsınız gibi aksettirebilirler. Böyle şeyler olmuş sanki önceden de yine böyle bir şey kulağınıza gelecek, çok dikkatli olun. Bu arada çevrenizde kariyer sahibi bir tanıdık gördüm. Bu kişinin size bir yardımı dokunacak ama böyle tam olarak çok zor bir zamanınızda gelecek bir yardım sizi aşırı rahatlatacağını gördüm. Hatta öyle bir yardım olacak ki hani böyle içinizden de diyeceksiniz ben böyle bir yardımı ne akrabalarımdan ne eşimden dostumdan görmemiştim. Hani böylesi bir iyilik bu bana yaptı diye düşüneceksiniz. Bilmiyorum, belki çok büyük bir şey değildir ama onun o düşünce yapısıyla mecbur olmadığı halde ince düşüncesiyle size yapmış olması, bilemiyorum. Size bunu düşündürecek. Yani başkası olsa yapmazdı, ne kadar iyi bir insanmış diyeceğiniz birinden göreceğiniz yardımdan bahsediyorum. Bu maddi bir yardım da olabilir ama manevi bir yardım da olabilir. Sizi zor bir durumdan çekip çıkarır, bir sırrınızın ortaya çıkmasını engeller ya da maddi bir yardım olması da tabii daha muhtemel olarak görünüyor ama illa maddi olmak zorunda değil, onu anlatmak istedim. Uzun zamandır da yaşadığınız bir sıkıntınız var. Yani hangi konuyla ilgili bilmiyorum ama zaten hangi konuyla ilgili olduğu hiç fark etmez. Burada düğümün çözülmesi gibi bir görüntü var aslında. Yani bu sıkıntı neyse Artık sizin için sıkıntı olmaktan çıkıyor. 20 günü kalmış. Bilmiyorum. Hani bir düğüm çözülüyor. Neyse bu uzun zamandır sıkıntı yaşadığınız durum hangi konuyla ilgili olursa olsun yakın bir zamanda düğümü çözülüyor. 20 gün içerisinde dediğim gibi bunu çözüme kavuşturacaksınız bu konu neyse. Bu arada tabağınıza geçtim. Fincanınızda gördüklerimi aktardım. Bu arada yakın bir zamanda bir konuda başarıya ulaşacağınız yansımış telvelerinize. Böyle bir sanki zafer işareti yapmışsınız gibi bakışları üzerinize topluyorsunuz. Hani bu sanki bir işi tamamlamak gibi, yani çalışıyorsanız eğer iş hayatınızda olabilir, yansımış bir şeydir ama çalışmıyorsanız da eğitim ya da maddi konularla alakalı bir zafer olduğunu diyorum. Yani sanki daha maddi bir şeyden, bir durumdan kaynaklı bir başarıya ulaşmak gibi göründü gözüme. Ama dediğim gibi illa kariyer olması gerekmiyor. Çalışmıyorsanız bile bir şekilde eğitim hayatınız devam ediyorsa eğitimle ilgili bir başarı olabilir. Maddi konularla alakalı da belki bir yatırımın getireceği bir katkı. Siz birken yatırım yapmışsınızdır, o 5'e çıkmıştır katladığı gibi. Hani böyle bir şekilde düşünebilirsiniz ama bu başkalarının da dikkatini çekip bakışları üstünüzde hissedeceğiniz bir zafer olacak. Bir kişiyle de böyle karşılıklı bir çekişmenin içerisindesiniz ama hani bu gizli bir savaş gibi, sanki böyle açık açık aleni bir şekilde sizin bir düşmanınız yok ya da kimseyle böyle bir rekabet halinde gibi görünmüyorsunuz ama aslında var. Yani açık açık bir kin, düşmanlık ya da inatlaşma görünmüyor ama hani bir rekabet var yani. Hani olur ya, örnek olarak vereceğim, kayınvalide oğlunu geliniyle paylaşmak istemez ya da elti eltisinin daha iyi bir durumda olmasını istemez, kendisi daha üstün olsun ister gibi. Aslında akrabalardan örnek vermiş oldum ama bu şekilde bir kıskançlıkla sizi rakip gören biri var. Bu tabii ki de illa aile ve akraba hayatında olmak zorunda değil. İş hayatınızda da olabilir. Sizin hayatınızda nasıl bir yansıması olacağını en iyi siz bilebilirsiniz sonuçta. Ben sadece birkaç örnek verdim yine anlaşılsın diye. Çünkü böyle bir açıdan neyse bu bilmiyorum ama bu rekabet halinde olduğunuz kişiyle siz bir açıdan ondan bir tık öndesiniz. O sizi O sizi üstün görüyor ya da sanki bir hedef vardı, siz ona daha yakınsınız gibi görüyor. O yüzden de sizi üstün gördüğü için çekemiyor. Daha çok onun kıskançlığından dolayı. Yani yoksa sizde durduk yere bu kişiye karşı bir kin duyma ya da onu sevmeme gibi bir durum yok. Tamamen onun davranışlarından kaynaklı bu aranızda görünmez bir çekişme gibi bir şey olmuş. Doğrudan birbirinizi sevmiyorsunuz diyemem. Çünkü dediğim gibi birbirinizi sevip sevmemediğinizi hiç anlaşılmıyor. Çünkü böyle çok gizli bir şekilde yapılan bir çekişme gibi görünüyor. Ama dediğim gibi siz neyse bu bilmiyorum, bir tık öndesiniz. O da daha çok size karşı kıskançlık yapılıyor. Bu arada yakın zamanda iki tane sevinç gözyaşınız var. Birisini daha kısa bir zamanda alacaksınız. Diğerinin biraz daha zamanı var gibi ama ikisi de çok güzel haberler. İkisi de sizi duygulandıracak haberler. Belki böyle bebektir, evliliktir, nişandır ya da çok uzun zamandır istediğiniz bir şeyin elde edilmesi gibi bir şey olabilir. Hani maddi bir şey de olabilir ama dediğim gibi sanki çok uzun zamandır beklenilmiş de sizi duygulandırmış gibi bir şey olabilir. Bilmiyorum. Bir şekilde bunu öğrendikten sonra sizi çok mutlu edeceğini gördüm. Biraz da önümüzdeki haftalarda üstünüzde başka türlü bakışlar da hissedeceksiniz gibi. Sanki takip ediliyormuş, izleniliyormuş ya da davranışlarımız kontrol altına alınmak isteniyormuş gibi birileri tarafından. Bu şekilde gözünün sizin üstünüzde olan insanlar var. Bakın görüyor musunuz? Böyle kendilerini gizlemeye çalışıyorlar. Çünkü şu an için henüz açığa çıkmamış. Ama yakın bir zaman sonra bunu siz yavaş yavaş hissedip sonra da bunların kim olduğunu ve ne maksatla neden böyle bir şey yaptıklarını anlayacaksınız. Size sadece bir rahatsızlık duygusu verecek bu. Hani böyle bir sizin hayatınız için endişe eden ve dua eden birisi var. Bakın şurada görüyor musunuz? Çok aydınlık. Sizi sanki dışarıdan bir gözle bilmiyorum. Ya bu sanki anne baba, kardeş, evlat ya da eş, sevgili gibi biri olabilir. Sizin için çok endişeleniyor, çok aydınlık birisi ve bu kişi sizin için inanılmaz derecede dua ediyor bu arada. Kendisi de çok aydınlık biri, duaları da daha hızlı kabul olan birisi olarak gördüm. Sizin için ettiği birkaç dua var. Olacak, gerçekleşecek olan dileklerinizden birkaçı bunun ettiği dualar sanıyorum. Kalabalık, uzak bir yerden de size gelecek 2-3 kişi görünüyor. Şurada görüyor musunuz? Hane dışından hane içerisine doğru yol almak istiyorlar ama bunlar sanki biraz daha böyle dedikodu yapma maksatlı gelen kişiler gibi gördüm. Çünkü çok fazla bir şeyleri böyle karışık konulardan bahsediyorlar. Sizin de kafanızı daha çok bulandıracaklar konuşmalarıyla. Sanki böyle Bahsettikleri şeyler sizin yorum yapmaktan kaçındığınız şeyler gibi. Çok riskli konulara giriyorlar. Sizin özellikle üstüne yorum yapmak istemeyeceğiniz, konuşsam yanlış anlaşılır, ne desem bilemiyorum diyeceğiniz böyle biraz daha çetrefilli konular yani. Bu konular gelecek ama konuşulacak. 2 ya da 3 kişi bilemiyorum. Gelecek ve sizinle bu tarz konuları konuşacağını görüyorum. Evet arkadaşlar, bugün de fincanınızda gördüklerimi aktardım. Umarım memnun kalmışsınızdır. Yeni fallarımızda yine buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.